Türk sinemasının efsane ismi Yılmaz Gruda yirmi beş Temmuz akşamı tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. on dört Temmuz'da doksan üçüncü yaşını kutlayan duayen oyuncu bugün son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, şair, oyuncu ve yazarı, tiyatro yönetmeni Yılmaz Gruda doksan üç yaşında önceki gün vefat etti. Gruda yakalandığı virüs sonrası böbrek yetmezliği ve yaşlılığa bağlı rahatsızlıklar nedeniyle bir süredir hastanede tedavi görüyordu. Yılmaz Gruda için bugün saat on beşte Üsküdar Musahip Zade Celal sahnesinde veda töreni düzenlendi. Usta oyuncuya veda töreninde koltuklardaki boşluklar dikkat çekti. Son anlarında usta oyuncunun yanında olan menajeri Tümay Özokur ise şu ifadeleri kullandı. Dün akşamdan beri milyon şey geçti kafamdan. Çok anı, çok anlamlı bir ömür. on beş yıla yakın bir süre var. Bizim hayatımız o kadar muhteşem yerde dokundun ki bir gün bile onun sevgisini, bir gün bile onun beklentili bir duygusunu hissetmek, hissetmedik. Duayenleri temsil etmekten onları bana gücensen de gurur duyuyorum ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı Tuna Arman ise isyan etti. Yardım edin diye yalvardım, hiçbir ünlü geri dönmedi. Tuna Arman yaptığı açıklamada Yılmaz Gruda'nın cenaze töreninde isyan etti. Mart'ta sosyal medya hesaplarından kan aramak için herkese yalvardım. Hiçbir ünlü geri dönmedi. Cenazelerde çiçeklerinizi görüyoruz. Öldüğü zaman profil fotoğraflarını değiştirip çok güzel kelimeler yazıyorsunuz ifadesini kullanıp isyan etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.